Hoş geldiniz. Evet, yine çokça sorulan sorulardan boyalı ve fırınlı tesbihleri nasıl ayırt edersiniz, onunla alakalı hem bir test videosu hem bir e, bilgilendirme videosu çekmek istedim. Umarım e, faydalı olur. Evet, yani şimdi e, önümde duran tesbihlerden sebep e, tesbihleri anlatayım önce. Şimdi burada gördüğünüz tesbihler geneli e, ekranda aynı renk görünüyor. E, kimi renk almış, kimi fırınlanmış, e, kimi de boyalı. Yani şimdi ben sırasıyla zaten göstereceğim videonun ilerleyen e, dakikalarında. Şimdi boyalı, fırınlı e, ya da direkt boyalı olarak ayırt etmek gerekirse, hani neden yapılıyor böyle bir şey? E, renklendirme yapılıyor. Niye? Çünkü e, yani piyasada belli bir revaç var. E, o da nedir? İşte Osmanlı renk. İşte yani Osmanlı vişne ya da kırmızı ya da kahverengi ya da Osmanlı ateş e, renklerinden misal, yani şu mesela kendi kendine renk almış bir ateş tesbih. E, gerekirse bunu da deneriz. Ne gibi bir reaksiyon verdiğini beraberce görürüz. Yani ben az çok daha önceden e, birkaç videoda denediğimi hatırlıyorum. E, herhalde ya açıklayıcı e, olmadı ya da e, nasıl diyeyim, e, tesbih çeşitliliği açısından bu kadar detaylı yer vermemiştim diye düşündüm bir anda. Evet, e, şöyle yavaş yavaş e, testimize geçelim. Yani işte bu Osmanlı renk e, sevdasından dolayı işte üreti, e, üreticiler, yani tesbih yapan atölyeler vesaire, yani bu Osmanlı tesbihlerde bile yapılan bir yöntem renklendirme, işte tıraş, bir kısmı tıraşlanıyor ya da işte habbeden tekrar habbeler büyükse küçültülüyor. Daha sonra işte hani e, renklendiriliyor. O şekilde de satılabiliyor. Tabii alıcı bunu e, artık ne kadar önemsiyor, ne kadar önemsemiyor. O da önemli. Yani özellikle Osmanlı tesbihlerde artık yani alıcının ne kadar önemsediği e, alıcıya kalmış oluyor. Sonuçta bir ustanın elinden çıkmış, tekrar dizayn edilmiş, yani sıfırdan yapılmış. Misal yani e, şu boyuta indirilmiş, e, tıraşlanmış e, bir tesbih düşünün. Bu tekrar renklendiriliyor. Yani atıyorum mesela bunda ölçü dokuz on bir ise e, önceki ölçüsü işte on iki on üç, on iki on üç dokuz on bire indirilebiliyor ya da daha büyük habbeler kesilip yani mesela atıyorum on beş on altı milim bir tesbih kesilip yedi on bir, sekiz on bire de indirilebiliyor. Daha sonra renklendiriliyor. Gerek fırında gerek boyayla. Farklı farklı yöntemleri var. Tabi dediğim gibi hani alıcı bunu ne kadar önemsiyor o önemli. Yani özellikle Osmanlı alıcısı. Yani e, yani ben burada genelde hani boyalı tesbih özellikle çekim için alacaksanız tavsiye etmiyorum. Çoğunlukla da satmıyorum. Zaten tezgahta bir tane var boyalı tesbih. Şu an ayırt edebilmeniz zaten mümkün değil. Ben söylemedikçe de bilemeyeceksiniz. Bilmeniz için videonun ilerleyen dakikalarına devam etmeniz gerekir. Yani burada bitmiyor video. Evet, yani genellikle işte piyasada dönen e, boyalı, yani benim e, misal e, boyalı e, tesbih satmamamın en büyük sebebi özellikle çekim e, için alanlar, yani zamanında sattık tabi belli bir albenisi olduğu için, yani Osmanlı yakın renk, ama şimdi sadece fırınlı satıyorum. E, gerçi hani şu aralar pek talep yok ama e, yani o tesbihler durduğu yerde de güzelleşebiliyor. Yani fırınlı renk almaz diye bir algı da yok. Bunu e, başka bir videoda tekrar anlatırım. Evet, e, şimdi testimize geçelim. Şimdi e, önümde duran tesbihler, yani şu şununla eş, bunları daha önce paylaşmıştım. Bunlarla başlayalım. Bunlar kendi kendine renk alan tesbihler. E, ortalama yedi on bir ölçülerde günlük kullanıma uygun beyaz hamurdur bu tesbihlerin içi. Tabi çekilmeye çekilmeye biraz donuklaşmış. Şöyle bakalım netleyebileceğiz mi? Evet, netledik. Yani donuklaşmış biraz ama bu e, ne çekmeye engel ne malzemenin bir kusuru. Çekilmeye çekilmeye don, donuklaşmış. Ortalama beş altı yıllık tesbihler. Yani bunda yedek var. Bakın yedekleriyle beraber renk almış.
Evet, bu da aynı şekilde. Bunlar renk almış. Yani e, belki dediğim gibi yani altı yılı geçkindir bunlar. E, şimdi birinci sırayla başlayalım. Böyle biraz daha uzaklaştıralım. Evet, yani e, özellikle beyaz kağıt testinde ne gibi bir reaksiyon verecek beraber görelim. Yani hafif bir böyle tatlı, e, şöyle bakalım. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Tatlı böyle e, kahverengimsi bir renk verdi. Yanına diğer bir eşini çiziyorum. Evet, tatlı böyle kahverengimsi bir renk verdi. Şöyle göstereyim. Umarım net görünüyordur. Evet, şimdi diğer tesbihe geçelim. Şimdi e, bu e, fırınlı bir tesbih. Benim bu kampanya e, videolarımdan hatırlayanlar vardır. Muhtemelen o videoları izlemediyseniz short bölümünde uygun fiyatlı kampanyalı kargo bedava fırınlı e, on bir on iki, bakalım yine net ölçüye. Aynen on bire on iki milim fırınlı Osmanlı benzetme malzeme çubuk, fırınlanmış, kesinlikle boya vesaire yok. Evet, şimdi ikinci sırayı deniyoruz. Evet, bunu da denedik. Yine kağıdı kaldırayım, daha mantıklı olacak. Yani şöyle göstereyim. Bu kendi kendine renk almış. Bu fırınlı bir tesbih. Yani aralarındaki fark fark edilmeyecek ölçüde benzer.
Bu tesbihi de geçtik. Tekrar göstereyim tesbihi. Tesbih bu fırınlı. Yani kısmi eskitme yapılmış bir tesbih. Evet, sıradaki tesbih boyalı bir tesbih. Yani bunu e, bayağıdır e, muhafaza ediyorum. Maksat hani müşteriye gö- göstermek. E, satmadım, öyle bağlamışız zamanında duruyor. Bu tesbih boyalı, yine malzeme sıkma kehribar. E, yani renk artık kamerada ne kadar algılayacak bilmiyorum. Bakın bu bariz e, bildiğiniz yani vişne rengi ama bu biraz daha böyle tatlı kahverengiye kaçan e, böyle hafif vişne çürüğü bir renk. Yani bu biraz daha böyle e, bordoya yakın. Bilmem anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bunu deneyeceğiz. Şimdi bu, evet, şuraya bir çizgi çekelim. Şuraya bir çizgi çekelim. Şöyle kağıdı kaldırayım. Şimdi küçük yedi on bir kendi kendine renk almış. Şöyle göstereyim. on on bir fırınlı tesbih, on milim boyalı sıkma kehribar. Yani böyle tatlı kahverengi çizdi. Bariz kırmızı. Tekrar şöyle ortadan geçiyorum. Bakın şöyle imamenin altını deniyorum şimdi. Bakın bariz kırmızı. Yani özellikle e, boyalı tesbihte yine bir detay vereyim. Bir tesbih alacaksanız ve vişne rengi ise şu imame diplerine özellikle bakın. Orada bir boya kalıntısı illaki bırakıyorlar. Yani ben satmıyorum. Ee, alıcılara da tavsiye etmiyorum.
Ve sıradaki son tesbihimiz de bu olsun. Ee, bu fırınlanmış, böyle tatlı fırınlanmış ama yine askıda kendi kendine renk almış koleksiyon boylardan. Şöyle sülün imameli bir tesbihimiz, yine çubuk malzemeden. Ölçüsüne bakayım. on üçe on dört buçuk. Doğru mu ölçtük? Aynen. on dört buçuk. Yani bu tesbihlerden uzak durmayın. İşte bakın, yani şöyle bakın. Bu durak rengindeyken daha koyuya dönmeye başlamış. Bu tespihten ya bir ya iki tane var. Şöyle son çizgimizi çekelim. Bak bunda da renk alma ibaresi. Bu e, son yaptığımız e, test yani e, fırınlı, hafif fırınlanmış, yani tam renk aldırılmamış bir tespihin verdiği reaksiyon. Yine işte, e, işte yani daha önce simikrom testinden bahsetmiştim. Hatta şöyle yapalım bakın. Yani bu sıfır fırınlanmış bir malzeme. Bu e, imamesi olmayan bir tesbih. Yani habbeler tam ama imamesi yok. E, boncuklara da ben kıyamadığım için böyle duruyor. Yani karıştırmadım ama imamesi yok yani. Şimdi bunu da deneyelim. Bakın. Şöyle tekrar göstereyim. Yani hafif fırınlanmış, kendi kendine renk almış. Yani böyle tatlı kayısıya gitmiş. Kayısı kurusuna gitmiş bir tesbih. Ee, şöyle göstereyim. Yani e, kağıt e, üstünde verdikleri reaksiyon umarım e, açıklayıcı olmuştur. Bakın yani boyalı bir tesbih. E, diğerleri kendi kendine renk almış. Yani belli bariz boya olduğu çok açık. Yani şunlar da böyle tatlı kahverengi verdi. E, bu e, yani fırınlı ürünlerde de aynı şekilde verir. Yani mu- muhtemelen e, simikrom testinde de aynı durumu verecektir. Yani simikrom testinde Osmanlı dahi olsa e, o e, kabuk renginden alabileceğiniz renk yine böyle tatlı, böyle sarı bir renktir. Yani bunlar e, yani simikrom dahil bir orijinallik testi değildir. Yani farklı şekilde mesela şu e, Bas bas bağırıyorum bu tesbihi alın diye. Ee, yine çok eski bir ateş. Ee, yani bunu da deneyelim. Misal son testimiz bu olsun. Bakın bu kendi kendine renk almış bir tesbih. Yani düşünün bu ateş, yani bu. Daha önce denediklerimiz sıkma. Son denediğimiz ateş. Bakın böyle verdikleri reaksiyonlar böyle. Yani fazla da konuşmaya gerek yok. Bence açıklayıcı bir video oldu. Yine kafanıza takılan vesaire bir durum varsa sorabilirsiniz. Biz olduğu gibi açık net şekilde anlatmaya çalışırız bildiğimiz kadarıyla. Bilmediğimizi zaten öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, onun haricinde daha bir sürü tesbih deneyebilirim. Ne sattığım, ne söylediğim, e, ne de e, anlatmaya çalıştığım şeylerde bir e, yalan, dolan vesaire zaten ihtiyaç yok çok şükür. E, olduğu gibi söylüyoruz. Şunu da deneyesim geldi. Bu da kayısı hamuru, işte renk almaya başlamış diye söylüyoruz ama artık ne kadar inanıyorsunuz bilmiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz daha fazla içerik için kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videoları da gezinin. Bilgi edinmek adına bakın böyle. Yani renk almayan ürünümüz yok. Malzeme sıkma kehri varsa her türlü renk alır. Nereden ne aldığınızı bilin. Ee, onun haricinde olmayacak tesbihlere, olmayacak paralar vermeyin. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.